Amerikan başkanının dizinin dibinde arıyorlar. Yazıklar olsun hepinize. Yazıklar olsun hepinize. Ve şunu çok iyi bilin. Bu ülkede, bu ülkede gayrimeşru olan sizin çıkarttığınız saçma sapan hukuka aykırı yasalardır. Bir ülkede gayrimeşru olan meşruiyetini halktan değil başka devletlerin başkanlarından dilenmektir. İşte budur gayrimeşru olan. Budur. Zeytinini savunan insanlar değildir. Meşru olan nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size nedir meşru olan. Zulme karşı direnmek meşrudur arkadaşlar. Eğer bir ülkenin yönetimini bu şekilde devam ettiriyorlarsa ona karşı direnmek hem meşrudur hem bir yurttaşlık hakkıdır. Meşru olan nedir biliyor musunuz? Halkın oyuyla seçilen belediye başkanlarıdır. Ekrem İmamoğlu'dur, Zeydan Karalar'dır. Hatay halkının seçtiği milletvekili Can Atalay'dır. Bir ülkede meşru olanlar bunlardır.